Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün RDR2'de sorun olan, büyük bir kasma sıkıntısı yaşayan arkadaşlara yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar, önce ayarlar kısmına geleceksiniz. Ekranınızın kapasitesi 165 hız olabilir. Siz onu bir tık altında seçerseniz eğer böyle takılma sıkıntısı yaşamazsınız. 144 daha iyi oluyor genelde.
Oh, Jesus, please.
İlk testimiz ayarları yapmadan önceydi. Sonraki testte ayarları yaptıktan sonra, eğer izledikten sonra siz de beğenirseniz aradaki farkı, ki beğenmeyecek gibi değil. Arada en az böyle 40 FPS'lik büyük bir fark var. Eğer beğenirseniz siz de bu ayarları uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ayarlarımız bu şekilde, gördüğünüz gibi. Normalde 165 Hz ekran görüntüsü kapasitesi var ekranımın ama yani takılma, anlık sıkıntılar yaşamamak adına bir tık altını seçiyorum. Size de öneririm bunu. Gördüğünüz gibi ayarlarımız bu şekilde. DLSS teknolojisi dengeli vaziyette. Yani bu ayarlar yaptıktan sonra ekran kartınız gerçekten fazla yıpranmıyor. Bunu yaparsanız eğer siz de memnun olacağınıza inanıyorum. Ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Videomuzu izledikten sonra beğenme tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olup kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.